Günaydın. Bugünkü dersimizde matematik yedinci sınıf ile eee, devam ederiz. Ondalık sayılar ve tam sayılarla toplamak ve çıkarmak. Demek eee, geçen derste biz eee, okuduk nasıldır işlemlerin sırası, nedir geçerli her bir çeşit eee, ödevlerde, daha doğrusu önemli değildir. Acaba biz işleyeceğiz tam sayılarla veya ondalık sayılarla veya kesirlerle eee, her bir defa eee, işlemlerin sırası takip edilir. Eee, ona göre ki ilk işleriz parantezleri, ondan sonra işleriz kuvvetleri, çarpmak ve bölmek ve sonunda toplamak ve çıkarmak. Bugünkü dersimiz daha basittir ee, ve ders sadece e, toplama ve çıkarma ne zaman vardır bir taraftan olarak e, tam sayımız, diğer taraftan olarak e, herhangi bir ondalık sayımız. Demek normal durumda biz ne zaman toplarız iki sayı, örnek alalım ne zaman toplarız iki tane e, tam sayı, çok basit şekilde e, biliriz e, toplamak nasıl işler. Örnek bin iki yüz kırk sekiz yazalım artı e, olsun dokuz yüz yetmiş üç. Demek ne zaman yapayız? Yazarız böyle e, bir hangi sayı. Biz bunu yapabiliriz iki şekilde. İşleyebiliriz sırayla düzüne nasıl nedir? Ve ona göre e, toplarız birlikle birliği, onlukla e, onluğu, yüzlükle e, yüzlüğü. Veya aynısını biz yazabiliriz aşağısına e, veya dikey durumunda e, veya bir çeşit diyelim alt alta. Ne zaman yazarız alt alta sayıları e, o vakit dikkat ederiz ki dizelim her bir basamak değeri gelsin aynı sırada. Diyelim yazarız bin iki yüz kırk sekiz e, ve altında gelir dokuz yüz yetmiş üç. Ve bu şekilde görürüz ki birliklerdir bir sırada, e, onluklardır ikinci sütunda, dokuz, e, o yüzlüklerdir üç vesaire. E buna göre ne zaman toplayacağız? Devam ederiz şimdi toplamayı sağdan sola. Yani sekiz M üç burada yaparak on bir, bir aklımızda. dört M yedi yaparak on bir, M bir aklımızda on iki. dokuz M iki yaparak on bir, M bir aklımızda on iki. Ve bir M bir aklımızda yaparak on iki. Daha doğrusu gelecek iki bin iki yüz yirmi bir. Demek ee, cevabı hesaplayabiliriz bu şekilde. Tabii şimdi ne zaman işleriz biz artık alışmışık, işleyebiliriz hem direkt e, sağ tarafına doğru yazmadan alt alta. Ama bu kuralımız bize yardım edecek ne zaman toplarız tam sayılarla e, ondalık sayıları. Eğer alırsak örnek yazalım e, üç yüz seksen üç artı elli dokuz virgül seksen yedi.
Demek şimdi vardır bir e, virgül kısmımız. Demek tam sayı var. E, demek burada budur tam sayı, budur ondalık sayı. O ne? Demek ondalık sayıda derdik ki vardır. E, ta, bitevi, e, bitevi değil de demek vardır belli bir parçası. Daha doğrusu vardır belli bir virgül. Demek şimdi bunu ne zaman yazayız? Aynı şekilde alt alta. Devam yazarız üç yüz seksen üç ve altında yazarız elli dokuz virgül seksen yedi. Yani yaparız öyle ki virgülden evvelki sayı odur birlik bizde. Demek çok önemlidir, dikkat edelim ki e, birlik kalır aynı yerde virgülden evvel. Veya odur aynı sanki düşünürsek tam sayıda virgül ki bulunur sonunda. Ve ona göre biz e, yazarız o şekilde ki virgül gelir virgülün altında. Yani virgül virgül altı bir çeşit e, yaparız gelsen. Demek bu tam sayıda nedir? Burada biz yazabiliriz diyelim hem virgül sıfır sıfır. Eğer yardım ederse e, ki bu dizelim tam şekilde sayıları. Demek ne zaman vardır tam sayı, tam sayının sonunda koyarsak virgül iki tane sıfır değiştirmez hiçbir şey e, cevap bakımından. Ama vardır e, yardım etsin bize ki dizebilelim sayıları alt alta sırayla. Hem ona göre burada çekersem çizgi birden bilirim ben virgül nerede lazımdır gelsin. Daha doğrusu e, virgülü direkt bile yazabiliriz. Hem şimdi devam toplarız. sıfır M sekiz sıfır M yedi yapar aynı bu durumda. Demek kalayak seksen yedi. Demek ne, genelde ne zaman toplarız tam sayıyla ondalık sayı, ondalık kısmını sadece vardır ekleyelim. Niçin? Niçin tam sayıda ondalık kısmı yoktur. Ona göre toplamakta bir şey değiştirmeyecek ee, cevapta. Ha diğer taraftan o bir sayı var. İşi toplarız sırayla. üç artı dokuz devam burada yaparak on iki. Bir aklımızda. sekiz e, artı beş on üç bir on dört. E, gene bir aklımızda üç bir dört e, gelir dört yüz kırk iki virgül seksen yedi. Demek dikkat ederiz buradaki ondalık kısmımızı direkt sanki direkt sadece yazdık. Demek bu ondalık kısım ne var idi? Gelir direkt e, tam sayıda e, niçin vardır? E, niçindir aynı daha doğrusu tam sayıda yoktur. E, ondalık kısmı. Demek sıfırdan e, bir çeşit topladık. Hem ona göre hiçbir şey değişmedi. Demek bu bakımdan basittir. E, ne derdik basamak değerlerine bu bunların biliriz? Neydiler? Basamak değeri de var idi onluk, var idi yüzlük, oh, pardon birlik. Hem birlikten sonra ne gelirdi? Gelir aklımıza neydi adı?
Virgülün sağ tarafına ne gelir? On var idi onda birler. Demek burada vardır. Ee, sonra gelirdi yüzde birler. Devam e, üçüncüsü olarak binde bir vesaire. Ve gene demek biz takip ederiz o toplama kuralını öyle şekilde ki e, her bir basamak değeri kendi basamak değeriyle vardır toplansın veya e, veya çıkarılsın. E şimdi demek toplamaktadır çok daha kolay. Ne zaman çıkarırız? Biz devam biliriz e, nasıl olur çıkarmak iki tane değelim tam sayıyla. Örnek altı bin üç yüz on yedi eksi sekiz yüz otuz dokuz. Ben burada sadece böyle yazayım. dört yüz kırk iki seksen yedi iki geldi. Demek vardır iki tane tam, e, tam sayı çıkaralım. Demek bu durumda gene yazarız alt alta. Örnek altı bin üç yüz on yedi sekiz yüz otuz dokuz. Çekeriz bir çizgi ee, ve ee, çektikten sonra çizgi alırız, hesaplayalım. E şimdi genelde olarak olaylar nerede ne çıkarırken ee, çıkarırken olarak daha küçük sayıdan daha büyük sayı ne yapardık o vakit? Devam yediden dokuz burada çıkmaz. Ne lazım yapalım? Alırız sol tarafından sayı. Demek daha büyük basamak değerinden alırız on genel olarak. Demek bir tane ne zaman alırız o artı on sanki koymuşum. Demek yediden dokuz olmaz. on yediden dokuz kalır sekiz. Demek sekiz artı dokuz yapar on yedi. Şimdi bir yer ikincisinde de sıfır. Ona göre alırız ondan üç. ondan üç açın çıkarıyorsun. Kalayak yedi. Evet. Aa, evet. O üç oldu iki. Hem ikiden sekiz olmaz. on ikiden sekiz kalayak dört. Hem sonuncu sayımız ne kadardır? Daha doğrusu en sol beş. Demek gelir beş bin dört yüz yetmiş sekiz. E şimdi bu mantığı kullanarak bakayız ne zaman çıkarırız tam sayıdan ondalık sayı. Daha doğrusu olarak örnek elli sekiz sayısından çıkaralım dört virgül seksen dokuz sayısını. Demek tam sayıdan çıkarırız ondalık sayı. Ve buna göre yazarız gene alt alta. Yazarız elli sekiz. Hem şimdi birlerin altında dizeriz virgül seksen dokuz.
E şimdi burada elli sekizde yazarız virgül sıfır sıfır ki yardım etsin bize ne zaman çıkarayız daha kolay görebilelim sayıları. Demek şimdi görürüz ki tam sayının ondalık kısmında vardır sıfırlar. Ona göre bu aynı sıfırdan çıkarırız demek daha büyük sayı var. Demek ne lazım yapalım şimdi? Virgülün sol tarafından alırız sağa. Nasıl ne alırdık normal. Demek burada sekizden bir alayız. Atayız buna. Bu olarak on. Ondan sonra bu olarak dokuz. Diğerine sonuncusu olarak on. Demek burada geleyik şimdi. ondan dokuz ne zaman çıkarırız? En sağ tarafta. Geleyik ne kadar? Geleyik bir. Ondan evvelki sayı dokuzdur şimdi. Demek dokuzdan sekiz çıkarırsak hem o geleyik bir. Daha doğrusu seksen dokuz artı on bir yapar yüz görebiliriz burada. Ona göre sıfır sıfır. Şimdi virgülden evvel niçin aldık biz bir sayıdan? Ne oldu? sekizin yerine vardır yedi. yediden dördü ne zaman çıkarayız? Kalır üç M beşi yazarız. elli üç virgül on bir. Eğer toplarsak geriye sana burada görebiliriz ki bir artı dokuz on, bir aklımızda. bir artı sekiz dokuz, M bir aklımızda on, sıfır, bir aklımızda. üç M dört yedi, M bir sekiz, M beşi e, sadece yazarız. Demek ödevimizi e, ödevimizi tam işlemiştik. İşte şimdi alıştırmalar ne vardır e, kitapta sayfa otuz birde. Demek e, budur budur yöntemimiz nasıl toplayacağız veya çıkarayız tam sayıyla ondalık sayı. Genelde eğer dizersek ve dikkat edersek nasıl yazarız sayılara o vakit ee, zor bir şey değildir. Daha doğrusu e, en çok ne lazım dikkat edelim der virgülün e, virgülün yerine e, olmasın diyelim yanlış e, virgülün yeri diyelim e, burada görürüz dört virgül seksen dokuz hem şey bu dokuzu eğer kullanırsak sanki der birlik o vakit geleydi dokuz diyelim sekizin altında ne geleydi yanlış olsun. Tamam, bakalım şey kitaptaki ödevlere göre burada yazalım elli üç on bir ki cevap. Hem burada şimdi böyle ayırayım ben bir bilelim.
Tamam. Biraz indireyim aşağı. E şimdi. Birinci ödevde vardır. Ee, birinci ödevimizdir. yetmiş iki eksi kırk iki virgül elli iki. Demek genelde e, ne zaman olarak böyle çıkaramam tam sayıdan ondalık sayı, ondalık kısmını bir çeşit birden bulabiliriz. Öyle ki şekilde hangi sayı lazımdır katalım ondalık kısmına ki yapsın bir tevi sıfır sıfır gelsin. Daha doğrusu olsun tam sayı veya bu durumda olsun yüz. Demek elli ikiye tane lazımdır koyalım ki olsun yüz. kırk sekiz bir tevi. Demek bakalım acaba yapabiliyorsa yazayım virgül kırk sekiz. Hem virgül kırk sekizden evvel yetmiş ikiden kırk iki çıkarırsak yaparak otuz. E şimdi bakalım acaba otuz virgül kırk sekiz olarak doğru cevap. Asep vardır yanlış. Nedir yanlışımız? Nasıl açıklayabiliriz yanlışımızı? Demek kalayak yirmi dokuz. Evet. Demek ne yaptık biz? Ondalık kısmını bulduk birden ama unuttuk ki bir için azaldı burada. Demek bu ikiden bir, iki olur bir ki çıkarabilirim bu elli iki. Demek cevap lazımdır burada gelsin yirmi dokuz. Hem şimdi aynısını göstereyim demek yazarsak. Daha doğrusu yazarsam uzunluğuna yetmiş iki virgül sıfır sıfır kırk iki virgül elli iki. Demek burada bu virgül sıfır sıfır kısmını ne zaman işlerim? Ee, ne yaparız? ikiden burada e, ups. Ee, demek bu iki bu ikiden alırız. Hem orada kalır bir. Ona göre o bir tarafı olarak aynı nasıl bulduk. Ama o iki yar, e, niçin e, olur bir. Ona göre sonunda kalır yirmi dokuz. Demek biz yetmiş birden çıkarırız e, kırk ikiyi. Demek burada olarak kırk sekiz, daha doğrusu ondan iki sekiz, dokuzdan beş dört. Veriye var da gelsen yirmi dokuz. Demek e, birden iki çıkmaz. on birden iki dokuz, altıdan dört iki. Demek e, bu mantığı şimdi kullanabiliriz diyelim. Ha, ikincisi de toplamak. Tamam, ikincisi de daha kolay. İkincisinde vardır on dört artı yirmi beş virgül iki yüz otuz beş. Burada diyelim lazım değildir yazalım aşağısına artık sanırım. Niçin? Niçin neyle neyi toplayacağız?
Ondalıkla ondalık, tam sayının tam sayı. Tam sayımız tam sayılarımızdır on dört M yirmi beş. Ondalık sayımızda sadece virgül iki yüz otuz beş. Demek baştan ben yazarım kenardan virgül iki yüz otuz beşi. Hem şeyi toplarım. on dört artı yirmi beş yapayak ne kadar? otuz dokuz. Tamam. Ee, kimseden işiderim kendi sesimi. Girer böyle. Ee, Affan kapayabilirsin mikrofonu, niçin tekrarlanır benim sesim geriyesine. Ee, ne zaman olarak cevap veresin açarsın. Ee, üçüncü ödevde vardır. Üçüncü ödevimizdir sadece tam sayılarının toplamı. iki bin beş yüz sekiz ve yedi bin dokuz yüz otuz dokuz. Gidersek sırayla. dokuz artı sekiz yapar. Bir aklımızda. on yedi bir aklımızda. sıfır M üç dört, pardon sıfır M üç üç, M bir aklımızda dört. beş M dokuz on dört. Öyle bir aklımızda iki M yedi dokuz on. Demek on bin dört yüz kırk yedi. Tamam. Dördüncü ödevimizdir. Şimdi vardır ondalık kısımdan çıkarırız. yetmiş altı virgül yüz yirmi altı eksi altmış üç. Acaba burada nasıl yapayız? Demek şimdi çıkarırız ondalık sayıdan tam sayıyı. Yok tam sayıdan ondalık sayıyı. Efendim? Ne kadar gerek? Oldu. Yazarız aşağısına yüz yirmi altı hem altmış üç virgül sıfır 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 diyelim eğer yazarsak hepsini. E şimdi burada görürüz ki önemli değildir demek e, nedir bunlar? Bunları direkt yazarız virgülden sonra. Niçin? altıdan sıfır altı, ikiden sıfır iki, birden sıfır bir. Demek ne zaman çıkarırız ondalık sayıdan tam sayı, ondalık kısmını direkt yazabiliriz cevapta. Nasıl ne yaptık? Toplamakla. Daha doğrusu burada gerek yüz yirmi altı. Hem şimdi yetmiş altıdan altmış üç sadece kaldı çıkarayım. on iki yaparak olarak on üç, evet. altıdan üç, üç, yediden altı, bir. Demek burada e, cevabımız gelecek on üç virgül yüz yirmi altı. Demek çok e, kolaydır bir çeşit e, aynısını işleyelim. Direkt e, direkt yazabiliriz ondalık kısmını e, aşağısına doğru. Beşinci ödevimizdir on yedi virgül dokuz virgül seksen yedi. Ay bakalım acaba yapabiliriz bunu akıldan. Nasıl gidecek man? Evet. seksen yediye ne kadar lazım koyalım ki olsun yüz? on üç. Demek yazarız virgül on üç. Demek bir azaldı şimdi. Ee, yerine on yediden dokuzu çıkaralım. Çıkarırız on altıdan. on altıdan dokuzu çıkarırsak Gelir e, yedi. yedi virgül on üç. Kontrol edersek üç artı yedi on, sıfır bir aklımızda. bir M sekiz dokuz, M bir aklımızda on, gene bir aklımızda. yedi M dokuz on altı, M bir aklımızda on yedi. Demek cevabımız tamdır. Demek görürüz artık e, biz e, alışayız hem e, mecbur olmasın her bir defa yazalım aşağısını. Ama hem yazarsanız şimdilik problem değildir. E, daha kolay gelirse. Demek her bir defa işleyeceğiz biz o şekilde nedir daha kolay. Tabi bazı durumlarda olarak diyelim e, hem zihinden hesaplayabiliriz birden. Aslında neydi bu ödevde? E, ama nasıl ödeve göre tabi değişecek. Hem altıncı ödevimiz e, altıncı ödevimiz de dokuz virgül beş artı otuz dört. Demek burada şimdi virgül beşi direkt yazarım. E, virgülden sonra yoktur başka sayı var, ona göre direkt yazarım. Hem şey dokuz artı otuz dört yaparak kırk üç. Demek dokuz ile açan toplarız. Bir, on, bir basamak değeri büyür, birisi e, küçüklenir. Bu idi altı, yedincisi nasıl zaman vardır? Daha beş dakikamız. kırk tam bitirelim edelim. kırk yedi artı yirmi altı virgül beş yüz yetmiş üç. Bunu şimdi ne zaman toplayacağız? Ne yaparız? İlk virgül yere yazarız direkt. Virgül beş yüz yetmiş üç. altı artı yedi yapar. Bir aklımızda, on üç bir aklımızda. dört M iki altı, M bir yedi, yetmiş üç virgül beş yüz yetmiş üç. sekizinci ödevimizdir otuz bir eksi altı virgül yirmi beş. E şimdi acaba bunu yapabiliriz. Akılda nasıl lazım yazalım aşağıya. Şimdi tam sayıdan çıkarırız. Tam sayıdan çıkarırız ondalık sayıyı. Ona göre virgül kısmına daha ne kadar lazımdır katalım ki olsun yüz. Daha yetmiş beş. Demek burada gelecek virgül yetmiş beş. Hem şimdi ne olarak diğer kısmıyla? Öyle. Demek biri çektik ki yapalım o yüzü. Ona göre otuz, otuzdan altıyı çıkarırsak gelir yirmi dört. Demek eğer bakarsak sırayla beş M beş on, yedi M iki dokuz M bir on, dört M altı on M bir on bir, iki M bir aklımızda üç. Ona göre otuz bir. Tamam, cevabımız tamdır. dokuzuncu ödevde on üç eksi beş virgül dört yüz altmış yedi. Eşi acaba burada geleyek hangi? Burada nasıl yapayız? üç tane basamak vardır.
Nedir tahmininiz? Acaba bunu yapabiliriz akıldan yazmadan aşağısına? Niçin yok? Demek gene amacımızdır burada gelsen üç tane sıfır. E şimdi ne zaman iki idi iki tane biz bakardık yapalım yüz. O ne? Şimdi demliler üç tane bakayız yapalım bin. Evet. dört yüz altmış yedi tane koyacağız ki olsun bin. Ee, beş yüz otuz üç. üç M yedi on. O ne demek sonuncusu da üç. Bir akılda olur. Ee, altı M bir yedi. M de üç. Evet. Ee, bir akılda gene dört. M bir akılda beş. Evet. beş yüz otuz üç. Hem virgülü yazarız. on ikiden beş şimdi çıkarırız. Yerine on üçten. Ona göre o yaparak yedi, yedi virgül beş yüz otuz üç. Yapsak bunu aşağısına geleydi böyle on üç virgül sıfır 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 hem beş virgül dört yüz altmış yedi. Hem görürüz nasıl gelir sayılar. Demek şimdi en sağ taraftandır ondan yedi üç. Ondan sonradır dokuzdan altı üç. Hem dokuzdan dört beş. Hem gelir beş yüz otuz üç. Virgülü yazarız. on ikiden beş yapar yedi. Demek geliriz aynı cevaba tabi. Odur. Ups. Tamam. Hem e, kaldı daha iki tane, üç tane ödevimiz kaldı. Böyle aşağı yazayım. Ee, budur onuncu ödevimiz. onuncu ödevimizde vardır. Ne kadardır? altmış yedi bin yedi eksi yirmi iki virgül yetmiş sekiz. E şimdi burada görürüz. Virgülden sonraki kısmımız ne kadar gelecek? Virgül virgül yirmi iki. Ama şimdi oldu altmış yedi bin altı. Demek ona göre burada akıl, akıldan biraz gelecek daha sonrası yok. Demek yazarsak belki daha e, kolay olarak bu ödev. altmış yedi bin yedi hem yirmi iki virgül yetmiş sekiz. Ona göre çekeriz böyle çizgiler ki çizgi ki gösterelim. Demek burada gelir virgül yirmi iki kısım. Hem şimdi e, yediden birinci sıfır burada olarak dokuz.
yedi olarak altı. Gelecek altı. Demek e, bakarsak unutmayalım. Buradadır altı. Buradadır dokuz. Ee, ondan sonra da daha bir dokuz. Hem sonradır. Daha doğrusu odur on. Mecbur olsun. Hem şimdi altıdan iki çıkarırsak kalır dört. Sonra ondan iki olur sekiz. dokuz yazarız. altıyı yazarız. altıyı yazarız. altmış altı bin dokuz yüz seksen dört virgül yirmi iki. Demek burada görürüz ki çok daha kolay gelirdi yazalım. Yerine deneyelim akıldan. Niçin vardır çok sıfırlar ne ee, devamı olur diyor, öyle bir şekilde gelir, yapar diyor ödev e, gelsin daha zor. on birinci ödevde der e, tam yaklaşırız sonuna doksan sekiz virgül otuz bir tamamlayalım ödevleri hem bitiririz. E, doksan sekiz virgül otuz bir eksi doksan. Demek burada virgül yerine birden yazarız virgül otuz bir. Niçindir ondalık sayı? Daha doğrusu tam sayıyı çıkarırız. Hem doksan sekizden doksan kalarak sadece sekiz virgül otuz bir. Hem on ikinci ödevimiz on dokuz artı dört virgül yedi yüz doksan sekiz. Virgülden sonra direkt yazarız virgül yedi yüz doksan sekiz. on dokuz hem dört yaparak yirmi üç. Demek cevabımızdır yirmi üç virgül yedi yüz doksan sekiz. Acaba vardır bir şey sorarsanız. Kimse bir şey anlamasın. Demek e, gördük toplamak ve çıkarmak derler bir şey çok zor. Sadece lazımdır dikkat edelim virgül nerede ne nerede yazılır, ne zaman dizeriz alt alta sayıları ve çıkarırken e, genelde de problem ne lazımdır alalım tam sayı kısmından bir tevi bir basamak değeri taşıyalım ilerisine e, virgülün yerine. E, bugün için dersimizdir bu kadar. Yarın devam edeyiz alıştırmalarla benzer e, daha fazla sayılarla. Demek ki yeni ders almayacağız yarın. E, ona göre ev ödevi ne vardır ev ödeviniz onu dün ne verdim tamamlayacaksınız. Bugün vermeyeceğim ev ödevi. Zaten bugüne kadardır. Bugünün sonuna kadar ev ödevi. Unutmanın gönderesiniz. Gördüm iki kişi göndermiş idi. Diğerleri de göndersin. Demek ki ev ödevi yoktur. Yarın devam ederiz gene bu benzer ödevlerle ve bugün için bu kadar. Güle güle.